Siyasi değindiğiniz konular için herhangi bir şey tabii ki sizin takdirinizdir ama bu millet için, hepimiz için, sizler ve bizler için bu asimilasyon kelimesinin son derece ağır bir kelime olduğunu söylüyorum. Bu milletin tarihinde bu sizin sizin de sizin ecdadınız bizim ecdadımız hep beraberiz. Bu milletin tarihinde asimilasyon yoktur. Böyle bir şeyi böyle bir şeyi kabul etmemiz mümkün değildir. Evet. Aleyhte Batman Milletvekili Sayın Mehmet Emin Ekmen, buyurun efendim.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Mevsimlik gezici tarım işçilerinin sorunlarına ilişkin verilen bu önergeye ilişkin olarak söz almış bulunuyorum. Benden önce konuşan üç saygıdeğer milletvekili her ne kadar kimi zaman politik argümanlarla süslemiş olsalar da bu insani sorunun can yakıcı boyutlarına değişik şekillerde değindiler. Şüphesiz ki bu sorun yıllardır var olan bir sorundur ve bu sorunun çözümüne ilişkin olarak, bu sorunun disipline edilmesine, kontrol altına alınmasına ilişkin olarak da AK Parti hükümetlerinin iki bin ikiden bu yana çok ciddi çabaları ve girişimleri olmuştur. Son yayınlanan Başbakanlık Genelgesi de bu çabaları derleyen, toplayan bir üst belge niteliğinde, niteliğine kavuşmuştur. Her ne kadar kamuoyu çok ölümlü trafik kazaları ile veyahut da bir ile işçilerin alınıp alınmaması ile bu sorundan haberdar olsa da bu sorunların, bu işçilerimizin evlerinden çıktığı andan tekrar kendi evlerine döndükleri ana kadar birçok problemle karşılaştığı bilinmektedir. Yakın zamana kadar, bundan dört beş yıl öncesine kadar televizyonlar her gece kamyon kasalarında taşınan işçi görüntüleriyle dolu olurdu ve bu şekilde meydana gelen üzücü, ölümlü kaza haberleriyle dolu olurdu. Fakat çok şükür yıl, birkaç yıldır artık bu kamyon kasalarında taşıma görüntülerinin alınan tedbirler ile ortadan kalktığını biliyoruz. Aynı şekilde minibüs veyahut da otobüslerde istihap haddini aşan yolcu taşıma görüntülerinin de ortadan kalktığını biliyoruz. Bir şekilde çalışması, çalışabileceği yere ulaşan bu işçilerimiz öncelikle konaklama, daha sonra sağlık problemleri, daha sonra çocuklarının eğitim problemleri, ücret ve sosyal güvenceye ilişkin sorunlar ve son olarak da zaman zaman yükselen tansiyonla birlikte bulundukları yerlerde potansiyel suçlu muamelesi görme tehdidi altında sadece ve sadece kendi karınlarını ve ailelerinin maişetini karşılama gayesiyle çalışan insanlardı. Ve bu konuda karşılaştığımız sorunları da çok iyi biliyoruz ve bu sorunun belki bu derecede büyüyor olmasının en önemli sebeplerinden biri de Ailelerin topluca çalışmaya gitmek zorunda kalmalarıdır. Yani kundaktaki bebeden yetmiş yaşındaki yaşlı yatalak dedene, dedeye neneye kadar herkes birlikte gitmekte ve eli e, deyim yerindeyse kazma kürek tutan herkes de bu şekilde çalışmak zorunda kalmaktadır. Fakat geçtiğimiz yıllarda bizim de bir rapor ile sorunun çözümüne ilişkin konulara dikkat çekmeyi arzu ettiğimiz zaman şununla karşılaştık ki Türkiye'de bu konu sürekli medyanın gündeminde kalmış ama İ L O'nun kısmi bir raporu, İ H D'nin, Eğitim Sen'in ve Mazlumder'in yine kısmi bir raporu dışında bu sorunu bütün boyutlarıyla çalışan ve ortaya çözüm önerileri koyan ne siyasi ne de sivil topluma ait bir çalışmanın ortada olmadığını üzülerek gördük. Ve bunun üzerine yaptığımız çalışma sonucunda Çalışma Bakanlığımıza ve ilgili bakanlıklarımıza evlerinden çıktığı andan geri dönüş anına kadar sorunları ve çözüm önerileri öneren bir arkadaşlarımızla birlikte bir çalışma hazırladık ve geçen yıl Çalışma Bakanlığımız başta olmak üzere İçişleri, Milli Eğitim, Sağlık Bakanlıklarımız bir genelge yayınladılar, birer genelge yayınladılar ve bu genelgeler sorunun önemli ölçüde çözen genelgelerdi. Ve geçen yıl sezon kaçmış olduğu için deyim yerindeyse bu yılın Mart ayında Başbakanlık bir genelge yayınladı. Ve ben buradan bu genelgeye ilişkin olarak çok iddialı üç cümle kullanmak istiyorum. Bu genelge sosyal devlet ilkesi açısından bir ilktir, çok önemlidir ve genelgenin uygulanması halinde sorun kökten çözülecektir. Şimdi burada tüm siyasi partilerimize düşen görev bu genelgenin uygulanmasını takip etmektir. Nezir Bey Bursa'daki bir örnekten bahsetti. Bursa milletvekillerimiz notlarını aldılar. Hemen bugün Bursa Valiliği ile temasa geçip orada yaşanan görüntülerin neden genelge temelinde çözülmediğiyle ilgilenecekler. Şevket Bey Malatya örneğinden bahsetti. Malatya milletvekillerimiz de konuyla ilgilenecektir. Bence artık bu genelgeyi eğer bu kürsüye çıkan milletvekillerimiz okudu iseler, bu genelgenin uygulanmıyor olmasını bir siyasi tartışma konusuna çevirmeden ilgili bürokratlar nezdinde, valilikler nezdinde ve başta Çalışma Bakanımız olmak üzere siyaset kurumu nezdinde genelgenin uygulanmasını takip etmelidirler. Bu genelge o kadar içten, o kadar samimi bir dille yazılmıştır ki içinde kullanılan kavramlar bile bana göre bir mevzuat metni açısından ilk defa kullanılan kavramlardır. Vatandaşlarımız, yavrularımız gibi sorunu içselleştirmiş bir bakış açısıyla yazılmıştır.
Ve yine bu genelge ile birçoğunuzun gözünden kaçan öyle önemli yenilikler gelmektedir ki, örneğin bu işçilerimiz bir yerden başka bir yere nakl oluyor iken, eğer bir yerde konaklamaları gerekiyor ise, onların otogarlarda, tren garlarında alel usul konaklamaları yerine hükümete ve devlete ait misafirhanelerde misafir edilmesi gereği de bu genelgede yer almıştır. Ve yine bu genelgede sağlık tedbirleri, ben dün bunu ayrıntısıyla anlattığım için tekrar girmek istemiyorum. Mobil sağlık ekiplerinin oluşturulması, bu çocuklarımızın yatılı bölge okullarında misafir edilmesi, gerekiyorsa mobil sınıfların oluşturulması, hatta ve hatta oraya gidip çalışmayan genç kızlarımıza ve gençlerimize yönelik olarak meslek edindirme, iş edindirme çalışmalarının bile yapılması bu genelgeyle vaz edilmiştir. Ve bana göre bürokrasi açısından genelgenin de çok önemli bir yeniliği vardır. Bu genelge kapsamında herhangi bir valilik, ben bu yıl yirmi bin tahmini gezici işçi bekliyorum. Bunlar için bir yer tayin ettim. Bu yerin altyapısını, gezici tuvaletini, gezici banyosunu, ekmek fırınını, yemek fırınını yapacağım, aydınlatmasını yapacağım. Bunun için de bir buçuk milyon liraya ihtiyacım var dediğinde bu genelgeyle başta işsizlik fonu olmak üzere sosyal yardımlaşma fonu ve il özel idaresi bütçesiyle finans sorunu da çözülmüştür. Ve bu genelgenin sözde bir genelge olmaması için de Çalışma Bakanımız bu yılın Mayıs ayında göç alan ve veren illerin bütün belediye başkanlarını ve il valilerini toplamıştır. Buna Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı ve diğer partilerden de belediye başkanlarımız katılmıştır. Ve burada denilmiştir ki biz bir genelge çıkarttık. Bu genelgenin uygulama alanını size emanet ediyoruz. Biz bütün devlet imkanlarını size seferber ediyoruz. Sizler projelerinizi hazırlayın, bakanlığa sunun ve biz de bu genelge bunları finanse edelim denilmiştir. Ve göç veren illere de çalışma için giden işçilerde farkındalık oluşturulması için çalışma yürütülmesi istenmiştir. Denilmiştir ki siz işçileri bu haklardan haberdar edin. Bu haklardan faydalanmayan işçilerimiz gittikleri yerde göç alan ve veren illerde oluşturulan gezici mevsimlik iş, tarım işçileri izleme komitesi, bir de bakanlık bünyesinde müsteşar yardımcılığı başkanlığında ve ilgili bakanlardan ve çok önemlidir, tarım iş kolunda faaliyet gösteren sendika ile Türkiye Ziraat Odaları Birliği'nden temsilcilerin ve arzu eden sivil toplum temsilcilerinin de katılacağı bir yapılanma ile gerçek anlamda bir sivil toplumun da katkısının alınabileceği bir izleme kurulu oluşturulmuştur. Bu izleme kurulu her yıl bu genelge nedeniyle ortaya çıkan sorunları takip edecek ve gelecek yıla yönelik olarak alınması gereken tedbirleri Çalışma Bakanlığı bünyesindeki kurula bildirecektir. Şimdi bu kadar ciddi bir genelge yayınlanmış iken bu sorundan dolayı AK Parti kadrolarını sorumlu tutmayı kusura bakmayın ama en basit ifadeyle iyi niyetle bağdaştırmak mümkün değildir. Eğer bir sorun çözülecek ise bu sorunu çözen iradeye vatandaş teşekkür eder. Belki de seçimde gelir oyunu verir düşüncesiyle bu iradeyi yürüten siyasi partiyi olabilecek en küçük problemlerden dolayı suçlamak ve mahkum etmeye çalışmak ancak bir siyasi hesap olabilir. Böyle can yakıcı bir insani konuda da hepimizin siyasi kimliklerimizi bir kenara bırakarak tamamen insani temelli olarak yaklaşmamız gerektiği de açıktır. Şimdi burada Çalışma Bakanımız da burada açık bir eleştiri olarak kabul ediyoruz ama kusura bakmayın, bir işverenle işçi arasında sorun yaşandığında ki çoğu zaman işverenler götürü usulü bir bahçeyi satın alır ve kendi işçisini getirir orada çalıştırır. Bir bürokratın yanlış uygulamasından dolayı bunu doğrudan, bu sıklıkla bizim bölgemizde yapılan bir konudur. Bengi Bey de bunu bildiği için oradan düzeltme yapma ihtiyacı hissediyor. Bundan doğrudan AK
Sayın Ekmen, konuşmanızı tamamlayınız.
Teşekkür ederim. Bundan do- doğrudan AK Parti'yi sorumlu tutmak olsa olsa siyasi olarak AK Parti'nin bundan faydalanacağı kaygısına dayalıdır. Ha böyle bir genelge olmadığı zaman buraya gelirsiniz, hükümeti eleştirirsiniz. Ama böyle bir genelge yayınlandıktan sonra, sivil toplumun da katkısı alındıktan sonra olası küçük sorunlardan dolayı hükümeti sorumlu tutmak ve hükümeti bu konudan dolayı suçlamak, ben bunun doğrusu siyasi bir kaygıyla yapıldığını düşünüyorum. Ben öncelikle bu genelgeden dolayı göç veren bir ilin vekili olarak Sayın Başbakanımıza ve siyasi parti ayrımı gözetmeksizin tüm ilgilileri toplayarak bir eylem planı açıklayan Sayın Çalışma Bakanımıza teşekküründe bir insani sorumluluk olduğunu düşünüyorum. Ve inşallah bu yıl bu genelge tam olarak uygulanmayabilir çünkü bürokrasi hazırlıksız olabilir, sivil toplum hazırlıksız olabilir. Ama el birliğiyle bu genelgenin tam olarak uygulanmasını temin edeceğiz ve bu genelgeden dolayı ortaya çıkacak sorunları hükümetin dikkatine sunacağız.
Teşekkür, teşekkür ediyorum Sayın Ekmen.